Dış kapı nöbetçisiydim. Dış kapıya bakan dayının ufak kulübesine girip çıkanı yazıyorum. Adam hava soğuk diye kulübede sigara içti. Sonra aslanım ben kantine gidiyorum dedi. Gitti gelmedi. İki ders lavuk. İki tane adam geldi. Dedim isim soyisim alabilir miyim? Adam sen gel buraya dedi. Ben görevliyim abi. Nereye dedim, müdüre gidiyoruz dedi. Adamlar milli eğitimdenmiş, üstüme de sigara kokusu sinmiş. Müdür bir yandan bana kızıyor, kimse beni dinlemiyordu. Disipline verildim. yirmi dakikada müdür yardımcısı savunma yaz dedi, dedim yazacağım. Aradım babamı, o da öğretmen geldi, okula durumu anlattım. Yıkıyor ortalığı, nasıl sinirli ilçe milli eğitim müdürünü aradı. Denetime gelen memurlar şu şu isimli öğrenciyi dinlemeden disipline vermişler. Müdür yardımcısı ilçe milli eğitim müdürünün arandığını anlayınca evladım anlat dedi. Anlattım durumu, dış kapıyı bekleyen dayı geldi. Muavin bey dedi, delikanlı içmedi, ben soğuk diye içeride içtim. Flen dedi. Müdür yardımcısı tamam sen çık dedi, babam dedi dur. Döndü müdür yardımcısına, müdürü çağırın, görevli memurlar herkesi çağırıyor. Denetim menetim anlamam, şikayetçi olacağım dedi. Müdür geldi, memurlar geldi, isim soy isim aldı. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne şikayette bulunacağım, bilginiz olsun dedi. Bana bağırıp kolumdan tutan memur özür diledi. Müdür aman işte hocam ne gerek var dedi. Kusura bakmayın babam benden değil öğrenciden özür dileyin dedi. Sonra aldı beni okuldan eve dönerken arabada bak bana dedi. İyi ki beni aradın, hakkını yedirme, haksız olmadığın durumda sakın korkma dedi. Böyle bir anımdır, haklıysanız korkmayın agalar.